Homeopati, vücudun kendini iyileştirme yeteneğini aktive etmeye dayalı, bireysel, bütüncül, yan etkisiz, doğal bir tedavi yöntemidir. Benzerlik prensibinin esas alındığı bu yöntem ilk kez 1796 yılında Alman doktor Samuel Hahnemann tarafından tanımlanmıştır. 200 yılı aşkın süredir dünyada birçok ülkede aktif tedavi yöntemi olarak uygulanmakta, devletlerin resmi sağlık sigortaları kapsamında yer almaktadır. Dünyada çok sayıda homeopati hastanesi ve okulu bulunmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü homeopatiyi bir tedavi yöntemi olarak resmen kabul etmiştir. Homeopatik tedavi ateş, öksürük, kazalar, yaralanmalar gibi akut durumlarda uygulanabildiği gibi hipertansiyon, tiroid bozuklukları, diyabet, psikolojik bozukluklar, ülserler, kanserler gibi tabloların yer aldığı kronik hastalık durumlarında bebekler ve hamileler dahil her yaş ve cinsiyette güvenle uygulanmaktadır. Medistate Hastanesi de homeopati polikliniğini aktive ederek ülkemizdeki ilklere imzasını atmıştır.